Hocam.
Mikrofonları kapatalım.
Merhaba hocam. Hocam bu sefer e, ge- gel- geldim.
Günaydın. Çocuklar çok ses var şu anda.
Hocam internetim e, nereden kaynaklıymış söyleyeyim mi? Tabii ki de uzaklık ve yakınlık.
Tamam. Evet çocuklar günaydın. Tekrar Şevket'ciğim mikrofonunu kapatabilir misin?
Bugün ne yapacağız?
Söyleyeceğim birazdan, bekle. Ben kapatayım. Şevket sanırım duymuyor. İnanılmaz ses geliyor. Tamam, ben kapattım Şevket'in mikrofonu çocuklar. Günaydın tekrardan. Kötü bir giriş oldu. Lütfen mikrofonlarınızı kapalı tutun. Hemen size ekranımı yansıtıyorum. Bugün ışık konusunu tekrar edeceğiz. Evet, görüyor muyuz ekranımı?
Evet.
Evet.
Güzel, tamamdır. Işık konusunu tekrar etmeyle başlayacağız.
Evet hocam duyuyoruz.
Güzel. Şunları kapatalım. Evet, bakalım hemen başlayalım o zaman çocuklar. Birazdan yoklama yapalım.
Hocam hem kolay hem de güzel bir konu.
Hocam siz dör, dör, dördüncü ünite demişsiniz ama o beşinci ünite değil mi?
E, bu eskiye bağlıdır belki. Slide hazır bir slide tatlım. Ama sanki dört müydü?
Tamam.
Beş. Bakarız. O sorun değil dediğim gibi. Evet, ışık kaynakları ile başlayalım. Neydi bizim ışık kaynaklarımız? Doğal ve yapay ışık kaynaklarıydı. Doğal ışık kaynakları kendiliğinden ışık yayanlardı. Yapay ışık kaynakları ise insanlar tarafından üretilen. Örneklerini görüyorsunuz. Doğal ışık kaynakları güneş, yıldızlar, şimşek ve ateş böceğiydi, değil mi? Bir de fener balığımız vardı burada söylememiş. Yapay ışık kaynakları ise ampul, mum, el feneri, sokak lambası.
Hocam fener balığı ne?
Burada örnek vermiş.
Ay,
Ee, anlamadım tatlım ne söylediğini.
Fener balığı nedir?
fener şey dediniz ya, fener neyi demiştiniz?
Balığı.
Balık, balık türü var diye bir tane.
Ha, bilmiyorum ama tamam.
Tamam, evet. Ay vardı en çok sorularda çıkan. Ay doğalda, yapayda ışık kaynağı değildi. Ay yansıtıcı cisimdi.
Sadece e, güneşin
Sadece güneşten aldığı ışığı yansıtıyordu. Değil mi? Evet, burada hemen bir etkin yıldızlar ışık kaynağı demiştim.
yıldızlar da var.
Ee, çocuklar,
Ama yıldızlar nasıl par- parlar?
yıldızlar ışık kaynağı kendiliğinden, güneş de bir yıldız biliyorsun ki.
Değil mi Egemen? Lütfen dediğim gibi benim cümlelerimi bölmeyin çocuklar. Evet, devam ediyorum. Burada floresan yapay ışık kaynağı tabii ki. El feneri yapay ışık kaynağı. Yıldızlar doğal ışık kaynağı. Tekrar söylüyorum, güneş de bir yıldız. Yıldızlar kendiliğinden zaten ışık yayıyorlar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Meşale ise yapay ışık kaynağı. Şimdi sorabilirsin.
Ee, ay yapay diyecektiniz değil mi arkadaşlar?
Hayır, ay ışık kaynağı hiçbir şekilde değil. Ay güneşten aldığı ışığı sadece yansıtıyor.
Hocam ama doğal değil.
Yapay da değil. Tekrar söylüyorum. Hiçbir şekilde ışık kaynağı değil. Anladın mı?
Anladım.
Yansıtıcı cisim dedim. Tekrar söyleyeyim. Evet, ışığın yayılması. Zaten buraya kadarki kısım dördüncü sınıfın tekrarıydı. Biz bu sene aslında buradan başladık konumuza. Ve ışığın yayılması dediğimizde ışığın önce doğrusal yayıldığını bilecektik, değil mi? Doğrular halinde yayılıyordu ışık. Bir enerji türüydü ve her yöne yayılırdı. Bu, bu sorular hep karşımıza çıktı. Testlerimizde de, değil mi? Akıllı defterimizde de. Ne olacaktı? Eğer mumun ışığını görmek istiyorsak borumuz düz olmalıydı. Tekrar ışık kaynağının tanımını vermiş burada. Işık kaynağı ne çocuklar? Işık oluşturan maddelere ışık kaynağı denir. Bizim en büyük ışık kaynağımız güneştir. Ee, ve tekrar söylemiş burada, ışık doğrular boyunca her yöne yayılır. Zaten burada mumda da hep bu şekilde çizimler yaptık, değil mi? Aydınlatabileceği her yere ışınlar çizdik. Bu çizdiklerimiz ne? Işın. Işık ışını. Bunların tamamına ise ne diyorduk? Bir, birden daha fazla ışık ışınına ışın demeti diyorduk. Buradaki nota bakacağımız zaman ise ne diyor bakın? Işık bir engelle karşılaşmadığı sürece yayılmaya devam eder. Şimdi bu soruyu sizlere soralım. Bakalım kimler burada? Kaç? on altı kişi gözüküyor. İkisi benim. on dört, iki kişi yok. Evet. Yalın, seni duyalım. Yalın.
Evet hocam.
Evet, bak bakalım çocuk burada mumun ışığını görebilir mi?
Birincisinde değil mi hocam?
Evet.
Görebilir.
Güzel. Evet, ikinciyi kime sorayım hemen bakayım. Ben karar veriyorum. İkinciyi Sesi çıkmayan başka. Utku Kuzey.
Evet hocam.
Evet, ikinciye sen cevap verebilir misin? Mumun ışığını görebilir mi çocuk burada?
Hocam hocam e, hocam ikinci mum, mum ışığını hocam hocam az az görebilir.
Evet, bu yuvarlaklar delik. Niye az peki?
Hocam çünkü delikler e, biraz küçük hocam. Işık daha daralıyor.
Hmm, anladım. Tamam. Yani sonuç olarak delikler aynı hizada olduğu için görebileceği kadarını, delik boyutundaki kısmını görebilir diyorsun. Ve doğru söyledin. Evet, üçüncüyü soralım kime? Hemen bakayım. Üçüncüyü Efe Tutuk'a soralım. Efe Tutuk. Efe Tutuk'tan ses yok. Efe.
Hocam bazen sizi duyamıyor.
Efe yazdı. Hayır, Efe'nin mikrofonu.
Mikrofonu bozuk oluyor.
Tamam, Efe söyle o zaman, yazabilirsin tatlım. Üçüncüyü gösteriyorum şu anda. Sence görebilir mi? Yazdı mı? Duy, ben duyuyorum diyor. Tamam. Hayır dedin sanırım. Evet, göremez. Güzel. Üçüncü de göremez çocuklar. Evet, dördüncüyü soralım kime? Hemen bakayım. Dördüncüyü hanıma soralım. Hanım.
Evet hocam.
Evet, dördüncüyü de görebilir mi sence ışığı?
Hayır, göremez.
Evet, güzel. Göremez olacaktı cevabımız.
Hocam ayna olsa görür.
Evet, ama ayna yok şekilde.
Ha.
Evet, beşinciyi kime soralım? Şevket. Şevket. Yazabilirsin Şevketçiğim. Şevket.
Efendim.
Güzel. Evet Şevketçiğim, şimdi bak bakalım burada mumu görebilir miyiz sence?
Hmm. Aşağı beni düdüğü bu işin dolabını düdüğe işaretleyeyim.
Evet, bunda sıra. Görebilir miyiz mumu? Şu şekilde.
Hayır.
Hayır, güzel, göremeyiz olacaktı cevap. Evet, kapatabilirsin mikrofonunu. Sonuncuyu ise kime sorayım? Sesi çıkmayan çok. Ayşe Ela.
Evet hocam.
Evet Ayşe Ela, sence burada görebilir mi?
Hayır.
Güzel, göremez. Aynı olsaydı görebilirdi. Hemen bir yoklamaya bakalım kimler yok. on dört kişiyiz. iki kişi yok bunlar. Şöyle bir bakalım.
Berk yok galiba, değil mi? Berk Filiz. Berk'i göremedim.
Evet, Berk yok.
Bakalım başka kim yok?
Ubeyde.
Evet, Ubeyde yok bir de. Ubeyde hiç katılmıyor ya. Diğer derslere katılıyor mu çocuklar?
Hocam hayır, birinci ders mesela dört dakika kala geldi.
Tamam. Evet, devam edelim.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Hocam ben birinci derse hiç gelemedim.
Çocuklar. Ee, tamam tatlım, hadi devam ediyorum. Ben size sormadım. Ubeyde genelde gelmediği için onu sordum. Evet, burada ışık ışınlarının çizimlerini gösteriniz diyor. Çizemediğim için geçtim. Burada ise neden bahsediyor? Biz şimdi ışık geçirme durumlarına göre maddeleri üçe ayırdık. Eğer ışığın tamamına yakınını geçiriyorsa saydam, ışığın bir kısmını geçiriyorsa yarı saydam, ışığı hiç yani hiç veya hiçe yakın geçiriyorsa neydi? Opaktı. Opak maddelerin diğer adı neydi? Saydam olmayan maddelerdi. Şimdi yansıma ve soğurulma diye iki tane kavramımız var bizim. Eğer ışık ışınları maddelere çarpıp gel- geldikleri ortama geri dönüyorsa buna yansıma diyoruz. Soğurulma ise ışık ışınlarının bir madde tarafından tutulması. Tutulmasına da soğurulma diyoruz. Opak cisimler maddeleri daha çok tuttuğu için daha çok soğuruyorlar. Ama bu demek değil ki saydam cisimler hiç soğurmaz. Burada da aklınıza hep şu gelecek. Yazın açık renkli, kışın koyu renkli giysiler giyeriz, değil mi? Bunun sebebi koyu renkli maddelerin ışığı daha fazla soğurması, emmesidir. Dolayısıyla güneşli bir havada siyah bir kıyafet giydiğimde daha sıcak hissederim. Beyaz bir kıyafet giydiğimde ise daha az sıcaklamış hissederim kendimi. Evet, burada ise bir cisimlerin görülmesinden bahsediyor. Bir cismi görebilmemiz için o cismin üzerine düşen ışığın bizim gözümüze yansıması gerekir. Var mı sorun buraya kadar?
Yok.
Güzel. O zaman devam ediyorum. Düzgün yansıma. Çocuklar, düzgün yansıma neydi? Size sorayım önce. Var mı cevap vermek isteyen? Yok mu cevap vermek isteyen?
Cevap verebilir miyim?
Ver Denizciğim.
Ee, yani pürüzsüz, yani ışık pürüzsüz maddeye geldiğinde düz geliyor.
Düzgün. Güzel. Pürüzsüz maddelerde düzgün yansıma gerçekleşir dedi Deniz.
Hocam ben düzgün yansımada gerçekleşen yüzeyleri söyleyebilir miyim?
Efendim Egemen? Hayır, bunu sormadım. Düzgün yansımanın ne olduğunu sordum.
Hı.
Hocam e,
Evet, ben söylüyorum o zaman. Sanırım buna cevabınız yok. Çocuklar, düzgün yansıma tıpkı şu şekilde olduğu gibi. Bir yüzeye paralel gelen ışınların yine paralel, birbirlerine paralel şekilde geri yansımasına biz düzgün yansıma diyoruz. Var mı buraya kadar sorun? Ee, sonra diyor ki en iyi yansıtma özelliğine parlak cisimler sahiptir diyor. En iyi örneğimiz de neydi bizim? Ayna. Değil mi bu konuda? Dağınık yansımadan bahsetmiyor. Dağınık yansımada nerelerde vardı? Nerede vardı dağınık yansıma?
Söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin. Burada bahsediyor hatta, dağınık yansımayı da açtım. Evet, dağınık yansıma neydi çocuklar? Birbirine paralel olmamasıydı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Dağınık yansıma da pürüzlü yüzeylerde gerçekleşiyordu. Evet, söyle örneklerini şimdi.
Buruşturul, buruşturulmuş folyo kağıdı.
hocam
Evet, buruşturulmuş alüminyum folyo. Başka?
Em, denizin böyle dalgalı olması falan.
Dalgalı su, güzel. Tahta, değil mi? Tahta da pürüzlüydü.
Ha, evet.
Gibi yerlerde dağınık yansıma olur. Ben bu slaytları çekeyim yukarı. Evet, şimdi devam edeceğim çocuklar. Bir saniye. Neredeyiz? Şu yansıma kanunlarını da şuraya alalım. Aradan da siz de düzgün ve dağınık yansımayı görüyorsunuz. Okuyabilirsiniz. Bu slaytı ben biraz daha yukarıya aldım. Daha güzel olacak böyle. Evet, şöyle aldım. Şimdi ise yansıma kanunlarına geçeceğiz. Evet çocuklar, bir yüzeye bir ışın geliyorsa buna gelen ışın diyoruz. Yüzeyden yansıyan, değil mi? Ya da yüzeye çarparak geldiği yere geri dönen ışına da yansıyan ışın diyoruz. Gelen ışınla normal arasındaki açı bize gelme açısını veriyordu. Yansıyan ışınla normal arasındaki açı yansıma açısını veriyordu. Normal yüzeye dik çizilen hayali çizgi demekti. Şu dıştaki açıları vermemiş ama ben size her seferinde vurguladım. Burayı gelme açısı sanmayacağız dedim. Değil mi? Burası sadece ne? Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı. Burası da yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açıydı. Evet, yansıma kurallarına geldik. Yansıma kurallarını önce ben söyleyeyim, sonra okuyalım. Üç tane yansıma kanunumuz vardı bizim. Bunlar: bir, gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Değil mi çocuklar? Bunları size ezberletmiştim. İki,
Evet.
Ee, gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. Nasıl oluyordu bu çocuklar? Düzgün yansımada da dağınık yansımada da gelme açısı yansıma açısına eşit. Devam ediyorum. Son olarak yüzeye dik gelen ışık ışınları her zaman kendi üzerinden geri yansır. Yani normalin üzerinden gelir. Dolayısıyla normalle açı yapmaz. Gelme açısı da yansıma açısı da sıfır olur. Yalın yazmış, birisi beni toplantıdan çıkartmış diye ama şu an hala toplantıda, şu an derste gözüküyor değil mi çocuklar?
Evet. Ama o az önce oldu.
Hocam birisinde kim?
Yazdım gruba. Evet Yalın, beni duyuyor musun? Şu an duymuyor. Bir çıkıp girmesi gerekiyor sanırım Yalın'ın. Evet, devam ediyoruz derse şimdi. Yansıma kanunlarını bir de buradan okuyalım. Gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Efendim, söyle.
Ee, bazen Gmail'de atabiliyor başkalarını. Çünkü bir kere Ela'ya atmıştı. Ee, birinci ne?
O zaman çıkıp girme yapsın tatlım. Dersimi şu anda bununla bölmek istemiyorum. Yazdım ona da şu an gözüküyorsun derse diye bir çıkıp girmeyi denesin. Evet, ikinci soruda, ikinci kanundayız. Gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. Yani içteki açılar. Ve son olarak dik gelirse kendi üzerinden geri yansır. Gelme ve yansıma açısı sıfır olur dedik. Burada birkaç örnek vermiş. Bakın gelme açısı elli ise yansıma açısı da ellidir demiş. Burada örnek vermiş. Normal burada değil mi? Bakın gelen ışın, yansıyan ışın normal burada dik şekilde çizdi. Gelme açısı kırk beş ise yansıma açısı da kırk beş. Aynı şekilde burada da tersten çizmiş. İçteki açılara bakacağız her zaman. Burası yetmiş ise burası da yetmiş. Yani gelme ve yansıma açıları eşit dedik. Evet, geldik sorulara. Bu sorumu kim cevaplasın? Ela cevaplasın. Berk geldi. Berk'cim biraz geç kalmadın mı?
Hocam bağlantı sıkıntısı yaşadım da o yüzden.
Tamam, not alıyorum buraya. Mentörüne ileteyim bu şekilde.
Hocam.
Efendim?
Hocam.
Tamam, geldi mi Yalıncım tekrar?
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Ee, daha geldim ee, ama şöyle oldu hocam. Ben şimdi seyrediyordum sizi. Sonra bir baktım ekranda birisi sizi çıkarttı yazdı. Sonra ben yine girdim. E, mesajı yazıp size.
Sizi peki başkası çıkartabiliyor mu ki?
Sonra e, yanlışlıkla Hocam öyle yazıyordu.
Yo ama Gmail'de başkaları çıkartır belki o yüzden.
Neyse bilmiyorum çocuklar o kısmına. Sorularıma devam etmek istiyorum.
Hocam yazıyordu ki birisi sizi çıkarttı.
Tatlım bilmiyorum. Tekrar söylüyorum bilmiyorum. Öğrenirim bir daha böyle bir sorun yaşarsak. Ee, evet Ayşe Ela sendeyiz. Bana bu soruyu cevaplıyorsun. Gelme ve yansıma açıları kaç numaralı sayılarla belirtilmiş?
Gelme ve yansıma açısı mı?
Evet.
bir ve dört.
Emin misin?
Ee, e, iki.
Onlar yüzeyle yapılan açılarda değil mi Ela'cığım?
Evet.
Kaç kere söyledim bakın bu soruyu sormadan önce kaç kere içteki açılar, içteki açılar, normalle yapılan açılar diye söyledim.
Hocam söyleyebilir miyim?
Değil mi? Gelme açısı iki, yansıma açısı üç olacaktı.
Hocam yapabilir miyim?
Devam ediyoruz. Bu siyah slayta gerek yok burada, bunu da silelim. Aradan slaytımı da düzenliyorum gördüğünüz gibi. Evet, yeni sorumuz çocuklar. Kime soracağım bakıyorum hemen, ben karar vereyim. Sesini çok duymadıklarıma. Betül, senin sesini duymadım bugün. Betül.
Efendim?
Evet, bu sorunun cevabı ne tatlım sence?
Hmm,
Yansıma açısını soruyoruz.
otuz.
Tamam, anlatmak ister misin peki nasıl yaptığını?
Evet. Anlatayım mı?
Dinliyorum.
Ee,
Anlat.
doksan derece normalde. Sonra doksandan da altmış.
Evet, normal doksan derece. doksandan altmışı çıkarttın, değil mi tatlım?
Evet, otuz.
Bu içteki açıyı buldun, otuz. Bulduğun açı ne? Gelme açısı. Gelme açısı otuzsa yansıma açısı da otuzdur dedin. Evet, çözümde şu anda görüyorsunuz çocuklar ekranlarınızda. Gördük mü?
Gördüm.
Devam ediyorum. Evet, tanımlayalım. Tanımlayalım kısmını ben söyleyeyim hızlıca olmazsa çocuklar. Evet, bu ne? Şurada siz de birlikte de söyleyebiliriz ama tanımlarını ben yapacağım. Bu ne? Gelen ışın.
Gelme.
Işın.
Gelen ışının tanımı yüzeye doğru gelen ışın. İki ile gösterilen kısım normal. Normalin tanımı ne? Yüzeye dik çizilen hayali çizgi.
Hocam o hayali çizgide
Evet, buradayız. Üç numaralı
Yansıma,
ışık?
kısım.
yansıyan ışın.
Yansıyan ışın.
Hocam neden oraya?
Yansıyan ışının tanımı e, yüzeye gelen ışının geldiği ortama geri dönmesi. Değil mi çocuklar? Ve son olarak dört ise yansıtıcı yüzey ya da ayna ya da yüzeyde diyebilirdik.
Hocam bir şey diyeceğim. Hocam neden yüzey norm yüzey normaline hayal çizgi deniyor?
Çünkü hayali bir çizgi, yüzeyde o çizgi yok. O dik çizgiyi sen düşünüyorsun. Bu yüzden. Evet, bakalım ki Miray, senin sesini duyayım bakalım. Miraycığım bana A'yı yap.
A'yı. Gel, gelme açısı e, otuz.
Hı.
E, yansıma açısı da otuz.
Evet.
Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı altmış.
Aferin. Güzel.
Yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açı o da altmış.
Tamam, güzel gayet. Teşekkür ederim. Şöyle cevapları herkese de gösterelim.
Rica ederim.
Evet, diğer sorum için kimi kaldırıyorum? Batuhan. Batuhan Çavdar.
Efendim hocam.
Evet, bana bu B kısmını yapabilir misin?
Hocam gelme açısı. Hocam e, şimdi burası yirmi ise yani gelen ışının yüzeyle yaptığı açı yirmi ise yansıyan ışının, yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açı da yirmidir.
Evet. Güzel.
E, hocam doksandan yirmi çıkacak yetmiş. Bu ikisi yetmiş oluyor. Yani gelme, gelme açısı ve yansıma açısı yetmiş olacak.
Aferin.
E, gelen ışının yüzeyle yaptığı açı ve yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açı da yirmi olacak.
Aferin canım sana. Çok güzel. Evet. Bakalım şöyle bir kimleri kaldıralım. Ayşe Ela, seni yeni kaldırdık. Sohbet kısmına yazmış. Nehir. Seni duyayım bir. Şöyle bakayım sonra Efe.
Buradayım hocam.
Evet Nehir'cim, sorumuz burada. Hadi bakalım.
C. Gelme açısı elli ise yansıma açısı da elli. Ee, sonra doksandan elliyi çıkarttığınızda kırk kalıyor. Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı ve yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açı da kırk oluyor.
Aferin tatlım. Şöyle gösterdik. Son sorumu da Tutuk Efe yapsın. Efe Tutuk. Efe'nin, evet, Efe'nin mikrofonu bozuktu. Hep unutuyorum. Efe'cim bir mikrofon al ya, böyle zor oluyor. Ama tabii böyle de halledebilirsin. Efe, yazıyor musun veya başkasına mı verelim?
Efe şu an yok. Evet Efe Tunahan sen yap hadi bakalım. Evet Efe Tunahan.
Hocam yazdı Efe Tutuk.
Tamam hocam.
Tamam, bakarım birazdan onun cevaplarına da.
Ee, yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açı kırk beş ise gelen ışının yüzeyle yaptığı açı da kırk beştir.
Tamam.
Ee, böyle olduğu için doksandan kırk beş çıkartıyoruz. Ee, otuz, otuz beş kalıyor. Ee,
Pardon. doksandan kırk beş çıkarınca otuz beş mi kalır?
ay pardon kırk beş kalıyor hocam.
Evet.
kırk beş kalıyor. O yüzden gelme açısı ve yansıma açısı da kırk beş oluyor.
Güzel. Yani buradaki açıların hepsi kırk beş olacaktı.
kırk beş.
Değil mi çocuklar? Burada boş slide var yine.
Hocam,
Efendim?
bir önceki şeyden soru sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin. Hemen açtım şöyle geri.
Şey, C'de elli yazıyor ya.
Evet.
İkisi de ikisinin toplamı elli değil mi orada?
Evet. Hayır tatlım, bak burayı elli vermiş. Gördün mü? Şurası elli, burası da elli. Anladım ben senin ne anladığını ama öyle yapınca bu ikisini kapsayıp ortaya elli diyorlar. Anladın mı?
Ha, tamam.
Burada bak bu köşeye elli vermiş. Evet ama öyle sorular da var tabii ki. Belizciğim.
Tamam.
Evet, Efe Tutu'ya da sormuştuk. Hocam ya demiş, kızmış bana Efe. Efe'cim sesini duymadım ya. Cevap da o sırada vermemiştin. O yüzden hani beklemeyeyim diye başka birine verdim. Tamam, sen zaten doğru cevabı da vermişsin. Ben burada görüyorum tatlım. Evet çocuklar. üç dakika kalmış, bir soru daha yaparız bence. Evet, bir test sorusu bu. Herkes görüyor şu anda. Kendi kendine çözmeye çalışsın herkes. K ışık ışını ayna yüzeyinden hangisi gibi yansır diyor. Böyle soruları nasıl yapıyorduk? Açılara bakıyorduk ya da normalini çizeceğiz. Şimdi böyle baktığımızda önce sizin cevaplarınızı alayım birkaç kişiden, sonra ben cevap vereyim.
Hocam yaptım ben.
Ee, söyle Nehir, ne buldun?
B.
Egemen C bulmuş, sohbet kısmında yazmışlar, güzel.
Ben B ile C arasında kaldım ama B bilmiyorum.
Egemen, evet, Nehir Bursa diyor.
B diyorum.
Başka sohbetten de yazabilirsiniz çocuklar. Beliz, sen ne diyorsun?
Hocam bende soru gözükmüyor ki şu anda. Sadece sizi şeyde
Hemen gösteriyorum. Bak bakalım.
Aynen hocam bir daha.
Heh.
Ben C arasında kalmamışım hocam. Yanlış söyledim.
Evet Beliz, ne buldun?
Bence B.
B dedin. Evet, cevabı verelim çocuklar. Şimdi öncelikle buna normal çizseydim şuradan bir dik çizerdim değil mi? Aynı C şıkkı aslında bunun normali. Değil mi? Yansıyan ışını bulmak için de geldiği açıyla şu şekilde yollardık. Yani Bursa'daki gibi yansır diyenler doğru söyledi.
Yay.
Köşelere ayna koymakla aynı şey değil mi çocuklar? Köşeye ayna koyduğumuzda da ne yapıyorduk? Böyle gidiyorduk. Böyle getiriyorduk. Dıştaki açıları eşitlemiş oluyorduk böylece. Ya da gelen açıları. Anladık mı? Anladık mı? Çocuklar cevap Bursa.
Hocam B değil mi?
Anladık.
Bursa cevap.
Doğru yapmışız zaten.
Evet, tamamdır o zaman. Kaçıncı slaytta kaldık? ellinci slaytta kaldık sizinle.
Hocam kaç tane slide var?
Ne önemi var? Bu da gölge kısmı yok bu slaytta. seksen bir ama bunların hepsi soru kalanların artık. Hemencik biter yani.
Ha, hocam çünkü elli çok fazla, o yüzden sordum.
Anladım. He, şey, soru soru ya, bir slaytta bir soru var. Sonraki dört tane slaytta neredeyse o sorunun cevabıydı birkaç tane slaytta. Yani sıkıcı bir slayt değil, fark etmişsinizdir zaten. Soru cevap şeklinde gidiyoruz. Tekrar yapıyoruz çünkü. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Görüşürüz.